Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bannerlord'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölüme kartlardan ulaşabilirsiniz. En son Sparta'yı kurduk. Yeni Sparta. Aslında direkt yeni Sparta yazsam da olurdu lan. <laughs> Bak Sparta. Kaç kişiyiz abi biz? 3-6. Ben daha evlenmedim de. Ragea'yla da evlenemeyeceğiz gibi zaten. Neyse kendimize bir eş buluruz bir ara. Şimdi abimizin eşini ben yanıma çağırdım mı en son? Dur. İra nerede? Baykaron'da kalıyor diyor. Sen niye orada kalıyorsun? Sen bir gel bakalım. Sen bir gel. Şu kardeşimizin hemen şuradan atını bir sökelim artık. Çıkar atı. Ata binmek yok. Handa satacak bir şeyimiz yok. Askerleri bir şöyle yapalım. Bunları bir okut. Koseyin sat. Onun ki. Aa. 76 at zırhı. Sparta at zırhı mı la bu? Ya pek bir şey yok zırhın da. Zırh değeri yüksek yani. Oğlum Spartalıların süvarileri de çok sağlamdır ha. 76 at zırhı ne oğlum? Böyle bir zırh mı var? Oyunda ben maksimum kaçı gördüm? 70'i bile hiç görmedim. 60 küsur. At zırhı gördüğüm en iyi. Var mı burada? Bak zincir at zırhı 55. En iyisi katafrakların kullandığı at zırhı var ya, böyle imparatorluğun atın kafasının olduğu kısım böyle tüyler müyler var. En iyi zırh o zaten oyundaki. Yani normalde. Bu 76 bu fenaymış ya. Neyse. Şimdi biz en son Batanya ile savaştaydık. Artık krallığı kurduk. Başkaları bize girebilir. Umarım girmezler. 2400 haraç ödeyerek diyor sıçtık. Bunlar Asaray'la barışmış. Bunlar bize bir kayacak gibi şimdi. Ama bir şey olacağını ben pek sanmıyorum. Çünkü adamlarıma güveniyorum. Yalan yok. Nal mı? Nal kim oğlum? Nal Ortişya'dan kaçtı diyor. Çok güzel. Gel gel. Gel sen gel. Aseray tarafına gidiyor ama o eleman. Ama siz Aseray'la barışmışsınız. Gerçi o tarafa gidip orada mı toplanacak enayi ne yapacaksa. Neyse toplansınlar da öyle keselim ya. Jalmaris'e dalmazlar diye düşünüyorum. Bunlara uzak kalıyor çünkü biraz. Ki Ortişya biraz daha zayıfsa bok yedik. Kim savaş açtı bana? Kuzey İmparatorluğu. Sebep? Vlandia ile savaşırken şimdi niye öyle bir şey yaptınız siz? Barışamıyoruz da nüfusum yok. Öleceğiz. Ha, kuzeye gidip şimdi Jalmaris'i kuşatır ama. 2000 kişiyle bir gidecek adam şimdi Jalmaris'e. Yetişirsem kurtarırım da abi aynı anda iki tarafla nasıl şey yapacağız şimdi?
He. Ananın avradı ama artık. Abartmayın be. Ne alaka? Vlandiyalılar ne alaka? Abi kaybederiz şu an toprakları yani. Şu an 3 krallıkla birden ben tek başıma nasıl savaşacağım lan? Başka klanımız da yok. Klan mı kurdursak ya? Gerçi onun için de toprak vermem şart. Klan kurdurmak için. Ve bir seviye klan ya iki seviye klan bir kişi atacak sahaya. O 3 alana kadar. Oo. Yanımıza birini çeksek diyeceğim, öyle bir gücümüz yok şu an. Ne paramız var birini çekecek. Ne de gücümüz de niye herkes bize girdi ki şimdi? Durduk yere bir krallık kurduk diye hemen. Erken kurduk galiba biraz ya. Ben Batanya ile barışırım diye kurmuştum. Hem şu diplomasi kısmını da görelim diye. Aa, İra da geldi. İra'yı da indir atından. Dur. İn attan. Aa, 75'miş lan. Ben yanlış hatırlıyormuşum. Bu 75'miş bak. Katafrakt pullu at zırhı. Benim dediğim buydu da. Bu da 76 daha iyiymiş. Şimdi sana item ileride veririz. Şimdilik böyle takıl da. Anda varsa ben bir asker alayım kaliteli. Arkadyan Hoplit olmaz. Bize gelmiyor be. O bize gelmiyor usta. Şimdi diplomasiden bunlar 1830 haraç ödeyerek ya yok öyle bir şey kardeşim. Zaten nüfusum yok ki benim. Şurayı bırakacağım şimdi, şehri kuşatacaklar. Bir Jalmaris'e gitmem lazım benim. Çok tedirginim şu an, sanki Jalmaris kuşatılacakmış gibi hissediyorum. Şak diye biri kuşatmaya oturacak gibi geldi bana. Kimse yok gibi gözüküyor şu an. Bunlar da iş yapmaz. Biraz sat bakayım. Atımı satıyorsun, zırhımı satıyorsun. Bir şeyleri sat. Hemen gidiyorum. Bak benim köylüme möylüme dalıyor. Eşeğe görüyor musun? Eşeğe görüyor musun eşeğe? Oraya dalan eşek kim? Ya 400 kişi köy mü yağmalıyorsun sen şimdi? Ya ne olacak köy yağmalayınca? Buranın şeyi ne durumda lan? Meyve bahçesi yok ki. Hiç yok. Neyse şunu bitirsin, atölyeye basacak, sonra tahıl ambarı carçurt bir şeyler yapılacak da. Ya ben barışayım diye krallığı kurdum, daha kötü oldu. Belliydi böyle olacağı. Şunu versen. 400'e dalsam arkadan keserler bizi. Gerek yok. Anda ne var? Abicim hep ama kullanılmadığım şeyleri yani kullanmadığım karakterleri çıkarıyorsun. 486. Bak ben dedim abi az önce. Ben dedim o Jalmaris kuşatacaklar dedim. Sen nereye kuşatacaksın? Ağzına sıçacağım ama burada bir sürü ordu var. Bir saniye. Ya niye herkes bana girdi direkt ya?
Jalmaris'te bir 1000 kişi hissediyorum ben şu an. Ha öyle olacak zaten aynen. Kuşat kuşat. 400'lük bir ordu daha geliyor. Ben burada içeri girmem lazım. 28 asker bunlar oldu. Yapacak bir şey yok. Burayı tutayım da Ortişya düşerse orayı geri alacağız artık bir şekilde. Ne yapalım? İyi, bir tek bir tane koçbaşı yaptı enayiler. Bunları direkt paketleyip öbür tarafa geçmem lazım. Hemen gidip o kaleye de gireceğiz. Oo, 20 asker de orada gidecek. Fazla gidiyor. Yapacak bir şey yok. Bu savaştan sonra unutmayıp buranın asker toplamasını açmam lazım. Hazırsınız. Ateşli mancınık iki tanesi çok iyi. İş yapar. Hazırız. Of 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 of, vur vur. Vurun be eşeklere, vurun. Neyse bu savaşlar bana iyi nüfus kazandırır. Bak şuraya sıkmanız lazım. Nerede lan mancınık? Oraya sıkılması lazım abi. Orada deli gibi adam var. Oraya mı sıkıyor bilmiyorum ama. Oraya sıkıyorlar, tamam. Ellemiyorum o zaman. Bak şurada da bayağı birikti. Sağda. Şurası. Bir tanesi de oraya sıkmaya çalışıyor da. Biri koçbaşının olduğu yere sıkıyor. Onu sıkan mal. Onu sıkan buradaki mal mı? Onu sıkan buradaki mal. Bırak onu mal. Bırak aleti. Çekil. Bak şurada 68 kişi duruyor. Veya şuraya sıkmak daha mantıklı şu an. Bunun anasının gözü çok uzakta bu. Şu çizgide falan olması lazım. Yakın kalacak gibi ama. Çok sollu gitti. Tam yeri o. Tam yeri o. Biz biraz daha sağa doğru atıp azıcık daha geri çekmem lazım. Biraz daha sağa dönüp azıcık daha geri çekersek. Tam şöyle. Bakayım. Mükemmel. Yükle. Geliyor. Güzel. Fena değil, iyi kötü vuruyoruz bir şeyler. De koçbaşına biri sıkmayı düşünüyor mu? Bak orada 13 tane okçuya şey atıyor adam. Bunları yedik bu arada. Öldü bunlar. Buraya başka sıkmam. Zaten artık çok da vurulmuyorlar. Şuradaki 60'la da gerek yok. Ben koçbaşına dönüyorum artık. Heh, koçbaşını bir bombalayalım. Şunu bir ileriki çizgiye alsa. İleriki yalnız yeni kelime.
Güzel. Tam tepesine vurduk. İyi oldu. Şimdi yaklaşacak şu alt çizgiye çektim bunu. Aynı yere bir tane daha sallıyorum. Aleti nasıl vuramıyorum ya? Kuşatma aletini vuruyor gibiyim direkt. Çok ileri gitti o ya. Bakayım. Yo, tam yerine gitmiş. Lordları da indirdik bu arada birkaç tanesini. Bunlar birazdan kaçar, ben söyleyeyim. Bu tutmayacak gibi. Allah Allah, bu neymişim ben ya? Öyle olacak. Götünüze baka baka gidersiniz öyle. Yükle lan, bir tane daha atayım hemen çıkmadan. Ah be. Neyse, 7 ölü var sadece. 6 milis, bir tane garnizondan gitmiş. Bizden sadece içeri girerken öldüler. İster misiniz? Bunlar da öyle. 307 tahılı ver buraya, Zula'ya mulaya atarız ha o tahılı. Zula'da dursun oğlum, ne olacak? Kaç kişi kaldı dışarıda? 228, 120'lik daha var. Bunlar birleşip bir daha gelir de hemen gidip benim arkadaki kaleyi şey yapmam lazım. Kurtarmam lazım. Garnizon değil, dur lan. Oo, 9 tane yakalamışız biz. İyi. Şu 600 tane tutsa da satarız. Spartan Hoplit ver. Şunları sat. Kaybettiğim adamları geri aldım. Asker topla deyip şöyle yapacağım. Hepsini alacağım. Öbür tarafa girerken şimdi onlar ölsün. Benim kaliteli adamlarım gitmesin çok. Şimdi usta şöyle bir satabildiğini buraya bir sat sen. Kapasite aşıldı, farkındayım. Kaleye git. Zulayı aç. Yemeği biterse diye buraya biraz yemek zulalayacağım. 500 tahıl var, at yarısını. Birazcık da balık bırak. Tamam. Yemek zulalayalım, dursun burada. Şimdi çıksam beni yakalar mı bunlar? Yakalamaz herhalde. Garnizon marnizon ne durumda? Garnizonun başına bir iş gelmedi. Biraz beklesem. Yaylanın buradan. Ortişi'ye doğru koş. Şerefsiz ya. Sadece köy yağmalıyor burada. Başka bir bok yaptı yok. Eşek. Dur. Yetiştik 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 yetiştik. İçeri bir gir bakayım. 35 asker. Yapacak bir şey yok. Mecbur gireceğiz. Burası patlar yoksa. Yardım edeceğim de ne yapmış bunlar? Bir tane koçbaşı yapmışlar. 4 tane mancınığımız var. Askerlerimi geliştireyim, girelim.
Bunu da buna bastım. Ne olduğunu bilmiyorum. Rastgele aldığım askerlerden bir tanesi işte. Kuşatan birlik saldırıya geçti diyor. Tamam. Haydi bakalım. Alırız ya. Ateşli mancınık yapılmış mıdır acaba? Oo, iki tane var ateşli mancınık. Mis gibi. Hazırız. Vurun bu çakalları. Bir tane koçbaşı da gelmiş. Enayiler, siz buraya bok girersiniz bir tane koçbaşıyla. Peki bütün krallıkları haraca bağlamam yok mu tek tek? Sen nereye sıkıyorsun onu? Nereye atacaksın sen onu? Çok merak ettim şu an. Senin elinin ayarına sıçayım. Gene vurdu da. Kenarda vurdu, bırak. Oo, ama buradan biz haberi okuyacaksak işimiz var. Bir saniye dur lan. Bir durun oğlum. Eleman öldü ya. Açılmış bak arbaletçiler orada. Şu öndeki piyadeye sıkacağım ben. Arbaletçiyi boş ver. Birazcık geriye çek bakayım sen şunu. Şöyle. Biraz fazla geri çektim gibi oldu ama. Deneyeceğiz. Fazla geri çekmişim. Şu çizginin altına getirdik mi onu olacak o. Bak şimdi izle. Onu tam şuraya getireceğiz. Hafif sol. Şak. Biraz daha yukarıya. Biraz daha yukarıya. Çizginin üstüne geçirelim. Çizginin üstüne geçsin. Çizgi altta gözüksün. Şu. Heh. Aynı yer. Sık bakayım. Şimdi oldu. Bu sefer de havaya gitti. Niye öyle oldu? Tam çizginin üstüne gelecek o zaman. Yalnız elemanlar geliyor ve biz bu sefer o kadar iyi vuramadık. Lan taş yükleyecek eleman kalmadı. Aşağıdan birini çekin buraya. Yükle taşı aslan. Oradan bir şeye vururum herhalde. Anan avradını. Hiçbir şeye de vuramadık ya. Çok ileri gitti ya. 1800 hasar verdim. Bir tane daha vurursam kırılır o. Ki vururum. Bu eleman da öldü. Beyler taş yükleyecek adam lazım. En kötü elimle atar onu gene kırarım ben. Geliyorum biri. Hadi aslanım hızlı. En dibe çekeyim de ben şunu dur. Aa kırıldı tamam. Sana tükürdüklerimin. Al şunu kullan kim kullanacaksa ya. Ya bunlar giremeyecek zaten. Hepsi duvara gelecek şimdi. Aha hepsi duvara gelecek. <laughs> Aha enayiler. Sen şimdi izle mevzuyu bak.
Ver bakayım bir taş. Çekil. Tut bakayım şunu. Oha, bunlar bayağı zırhlı lan. Bu ne oğlum? Ateşli mancınık mermisine ölmeyen adam mı olur? Çekil lan önümden. Yani kafana falan vuracağım şimdi, beraber öleceğiz burada. Aşırı zırhlı oğlum bu adamlar. Lan hiç mi savaşmadınız anasını satayım? Baksana hep son seviye neredeyse. Şurada bir lord var. Silvind öldü. Benim item bitti beyler. Gerisi sizde. Ben şuradan artık javelin atacağım. Rastgele. Kime ne denk gelirse. Yanımdaki adam nasıl öldü ya? Lan bir de kaliteli nasıl öldü o adam ya? Çok enteresan. Neyse. Javelin fırlatmaya devam. Bak Sparta askeri tek yemedi javelin'e. Baksana oğlum, Vlandiya öncüleri falan hep süvari buranın. Kılıç ustası. Şu kim? Spartalı o. Bak sancak şövalyeleri falan. Vlandiya öncüsü. Çavuş. Baksana aşırı zırhlı adamlar. Ha, javelin bitti. Şu ölenin javelini yok mu? Nerede bunun javelini? Bu ondan değilmiş galiba. Şu yerdekini alabilsem mükemmel olur da alamıyoruz onu. Oğlum yanına dikkat et, yanına. O yavaş lan. Arbaletçiler ya bir de fena sıkıyor bunlar. Öldü eleman ya. Benim adamlar da ölecek şimdi. Birinin javelini düşse de alsam ya. Ya da fırlatılan javelin var mı içeriye gelen? Onları toplayayım. Ya da bizim öküzlerin atamadığı. O da olur. Bir saniye, burada da taş var. Bunu da atarız. Vurulmazsam tabii gidene kadar. Kesin vurulacağım ya. Bu çok hasar da vermez ki gerçi. Bu ne oğlum, bu vurmuyor mu? Yedik bunları da biraz kayıp verdik bu sefer burada. Şuralarda javelin mavelin var da ben oraya gidene kadar yamulacağız. Lan burada kim sıktı bana? Çekil lan bir. Tepede ne var? Fiyan var burada bir tane.
Oha, burası nasıl girdi lan? Oha oğlum, burası nasıl girdi? Düşman arkada duruyor. Bizim adamları kıstırmışlar. Oğlum bu adamlar oraya nasıl girdi? Enayilerin hepsi buradan bizim. Bunlar düşman. Tezgah lan bu. Gel gel. Lan araya düşeriz bak, dikkat et. Gel sen bakayım bu tarafa. Beyler. Mal mısınız oğlum? Biraz öbür tarafa destek yollasanıza. Adamlar girmiş o duvardan. Kırdırtacağım bak bana bir tarafını. Sen bölsene. Heh. Bu da Vlandia öncüsü. Lan. Sana tükürdüğüm seni. Eşek. Oğlum bu adamları nasıl soktunuz içeriye ya? Benim oraya arkadan bir dolanmam lazım da düşmeden şuradan geçebilir miyim? Çekil bir. Ananı Sıkıntı yok. Canım çok gitmedi. Bak buradan da girmiş bunlar. Oğlum şuradan arkadan falan inip içeriye dolaşmasınlar. Bak alacağımız savaşı vermeyelim gene bunların mallığı yüzünden. Bu adamlar nasıl çıktı oraya? Allah Allah. Bak ooo, adamlar birikmiş burada. Canım da yarım. Bak mal gibi çekilmişler bir tarafa, köşeye toplanmışlar. Şuradaki merdivenden tırmanıyor adamlar dümdüz. Hücumlayın lan. Aç kapıyı, çık dışarı anasını satayım. At oğlum at. Heh, aşağıya javelin fırlatın böyle ya. Çok saçma sapan kayıp verdik bu arada boş boşuna. Yenilirsek save'e dönerim. Her türlü dönerim. Yine bunların mallığı yüzünden kaybederiz çünkü. Bu adamlar sura bile çıkamazdı normalde. Ne bizimkilerin öküzlüğü. Baksana geri zekalı. Düşman suru ele geçirmiş komple zaten adam. Javelin var mı ya? Nasıl yok ya? Javelin olay değildi. Bu ne lan? Ha, kalkanmış. Şu ne şu? Mızrak galiba. Buraya arkadan çıkılıyor mu?
Herif bunu mu fırlattı? Bana mı öyle geldi? Gerçi onu fırlatamaz ya. Fırlatır mı? Fırlatmamalı yani onu. Şimdi aşağı inip keseceğim dışarıdakileri ha. Kapıyı açıp. Baksana abi adamlar buraya bile girmiş dümdüz ya. Bunların öküzlüğü yüzünden. Taşı bitirdiniz mi? Bitirmişler. Kapıyı açsam sıkıntı çıkacak. Burası komple tırmandı. Sura girdi bile anasını satayım. Burayı nasıl savunacağız? Önce benim bir save'e dönmem lazım çok seri. Save'i de en son nerede aldı bilmiyorum. Şu mallıkları yapmasalar. Çok güzel oyun da işte. Geri çekil abicim. Teslim ol daha doğrusu. Save'e döneceğiz. Yapacak bir şey yok. Bu savaşı aldık bu arada. Bu şimdi aldı. 12.37 neresi acaba? Öbür savaşın sonu galiba. Muhtemelen öyledir. Öbür savaşın sonunda almıştır. Bir daha gidince oraya kayıt alacağım. Bunların mallığı yüzünden kaybettik. Öyle bir şey yok. Tamam aynen bu savaşın sonu. Hemen tekrar içeriye bir dön. Kaleye git. Zindana git. Tutsakları yönet. Şunların hepsini sen bana bir ver bakayım. Buraya hemen hızlıca tekrar bir ayar çekip oraya geri gidelim. Başka yok değil mi lan? Yok. 9 kişi attık içeri şimdi. Bana şunları sat. 9 tane Spartan hopliti ver. Asker topla. Ver hepsini. Ticaret. Satabildiğini sat. Kaleye git. Zulayı aç. Zula'ya yemekleri bırak. Tamam. Ağırlık problemi çözdük. Biraz bekle şu ordu önden bir geçsin. Yürü. Şu öbür köyü kuşatan da 400'lük Batanya. Ve köye saldıran. Eşekler. Köylüye bak nasıl bekliyor. O şimdi şeye gidiyor bak. O da gidip Jalmaris'i kuşatacak tekrar. Abicim şurada hemen bir farklı kayıt alabilir miyiz? Öküz bizim adamlar. O yüzden az önceki savaşı kaybettik. Ya surda merdivenin olduğu kısımda duracağın adam kenarı çekilmiş. Ya adam oradan arkaya sürekli yeni asker çıkıyor. Düşman habire tırmanıyor oradan. Mal gibi duruyorlar. O yüzden kaybettik savaşı. Normalde o savaşı almıştık. Bu sefer bir de ateşli mancınıkların yerini de değiştiririm. Neyse önümüzdeki bölüme savaşırız artık tekrar. Evet arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.